Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire Max oynuyoruz.
Bugün sizlerle birlikte Free Fire Max oynayacağız.
Ya Salih bana bırak.
Kuzenim var yanımda. Evet arkadaşlar.
Hadi Salih bin.
Bindim.
Evet arkadaşlar. E, mutlaka YouTube kanalına abone olun.
Hadi gel. Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Arkadaşlar benim araba sürüşümü izleyin.
Gidiyoruz arkadaşlar. Önde kuzenim.
Sağ ol. Arkadaşlar. Şimdi onlara baskı yapacağız. Şu kızı inelim.
Burada inelim. Oğlum bu bekle, buraya baskın atmışız.
Dur ben park et.
Buraya zaten baskın atmışız.
Kuzi. Kuzi kuzi.
Bin. Bin.
Kuzi. Ya Kuzi ben süreceğim lütfen.
Bin. Sür. Arkadaşlar bu arabayı ben ona hediye ettim.
Evet.
Bin. Hadi.
Hediye olarak. Şimdi başka bir yere götürüyorum sana.
Hadi götür. Arkadaşlar harika araba sürdüğünü ben de biliyorum.
Şuraya mı baskın atsak kapıyı kırıp
Sakın çarpma. Ee, kaç T L'ydi? dört bin dört yüz. dört bin dört yüz. dört bin dört yüz. Nereye? Atalım.
Salih gidiyorsun.
Evet arkadaşlar ben bilmiyordum.
Evet arkadaşlar şimdi geldik. Dur ben şunu... Kuzi sen in. Savaş yapa dur.
İndim.
Ben de park edeyim.
Tamam. Bir kere sıktım.
Dur kapının önüne park edecek halim yok mu? Şurada park ettim işte. Şöyle bıraktım.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Dur Kuzi.
Baskın ata duralım biz. Biz korkusuzuz arkadaşlar. Şöyle. Ben burayı temizleyip geliyorum. Evet arkadaşlar bir tane kalmıştı, onu da öldürdük.
Kuzi sen başka yerdesin, ben başka yerdeyim.
Şimdi bunu yaptık. Yapıyoruz arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar bu arada
Kuzi yardım.
geldim. Burası bir işgal olsun. Bayrağımızı indiriyoruz.
Kaç oluyor? Zombiler beni yiyor. Mal gibi.
Aha orada arkadaşlar. Arkadaşlar bir yeri işgal ettik. Arkadaşlar kuzenime yardım etmeye gidiyorum. Yoksa olmaz.
Evet. Bak Kuzi bura bura.
Ölebilir. Tamam geldim. Gel ikimiz saldıralım. Oo çok güçlüler. Ama bizi hiç kimse yenemez yine. Tabii ki yenmez arkadaşlar. Şöyle dolanarak güzel bir şekilde ateş ediyoruz. Beyinlerine. O kızı eve nasıl girdin?
Girerim ben. Camdan hepsini öldürdüm.
Tamam. O evin Tamam.
Öldürüyorlar.
Şimdi ne kaldı? Hiç kimse.
Kuzu şu tepedekileri öldür.
Neredeler? Evin içinde hiç var mı? Aha orada arkadaşlar. Arkadaşlar bana ateş ediyorlar. Lütfen yardım.
Öldürdüm hepsini.
Adamsın.
Sağ ol. Üstü dolu herhalde. Oğlum korkusuz gibi gidiyorum var ya her yere.
Hadi. Sol değil. Boş. Üste dalalım.
Üste daldım.
Üstte birisi varsa var mı?
Yok yok yani.
yirmi T L kazan.
Bak buraya çıktım.
He, o burası bizim evimiz olsun.
Artık. Senin adın yazıyor. yedi U dört yüz elli altı V.
Evet. Bizim evimiz olsun.
Bağlı oyuncu. Bilgin. Ya benim de evim olsun istiyorum ben. Hmm. Başka var mı zombi? Kontrol et. Ben de kontrol ediyorum.
Aa, küçük adam evi var.
Hani?
Bak kulübe, burası da senin olsun mu?
Yok.
Kuzey, beni unuttun.
Kapının önüne geliyorum.
Beni unuttun, beni.
Kapının. Geldim, geliyorum. Zaten canım azaldı. Canım.
Aa.
<gasps> Vallahi yemin ederim ki bilerek çarpmadım. Zombi! Lan zombi, burada zombi vardı. Aha.
Burası, burayı sana e, emanet, e, emanet ediyorum. Burası senin evin olsun mu Kuzey? Oğlum yok. Yukarıya çıktılar. Ha.
İşte dışarıya götürüm.
Oh, kuzenimi rahat bırakın. Allah. Arkadaşlar kuzenim öldü. Ben de intikam alacağım. Ay, ben de öldüm. Ee, neyse kuzenimi izliyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik mi?
Ha, ay ya devam edelim.
Tamam.
Şener.
Arkadaşlar şimdi bayağı, bayağı bir param oldu arkadaşlar, alıyorum. Biraz sonra da Brawl Stars videosu çekeriz.
Ben de Brawl Stars yok, oraya yükleyeceğim ben. Bekle.
Ben yüklerim.
Cemre benim sen oynar.
Ben çekerim.
Elif ya lütfen hemen anneme bir şey soracağım.
Evet arkadaşlar.
İki dakika.
Şimdi.
Ne yapıyor?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ben geri geldim. Bir yere gittim. İşim çıktı. Benim cebimde var. Hı hı.
Hadi çıkalım artık.
Tüm her şeyi alıyoruz.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Gerçekten canımız çok fazla sıkıldı yani. Kaç saattir bunu oynuyoruz? Saat onda oynamaya başladık. üç saattir gerçekten bunu oynuyoruz. Çok sıkıldık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.